Ha? Dur Zeyna. 53, 54. Niye? Kayıyor ya. Zeyna. Buraya gelsene abi, oraya niye gidiyorsun ya? Ya oraya niye gidiyorsun, gelsene. Ya gel, ne karı ya. Hadi Zeyna. Viski. Ya viski. Ya Allah'ım ya. Gördüm. Gel Zeyna. Gel. Şuraya ışığa getir bari. Zeyna gel.
Atmasana hayvana, mal mısın amına koyayım ya? Ne oldu oğlum? Sko. Viski. Viski. Sıçmış buraya. Orada bak. Yaptığı yer. Viski. Közi. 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 Viski. Zeynep'e ne kızıyorsun lan? Şerefsiz.
Zeyna tamam. Buraya gel. Zeyna buraya gel. Zeyna. Tamam. Tamam. Tamam kızım tamam. Sko.
Gel atla.
Gel oğlum. Gel. Aferin oğlum.
Allah'tan altına aldılar onu.
He, yoksa Zeyna'yı ısıracak. Zaten küçüklüğünden beri öyle yapıyor ya Zeyna'ya. Marla da geliyor. Oraya gitme abi, orası rampa, kayarlar. Zeyna gel kızım. Gel. Haydi. Zeyna. Bu da şeye kızmış. Zeyna'ya kızmış. Gitti.
Nerede mi?
Zeyna bak kim geliyor. Viski neye sinirlendi ki? Erkek değil mi o? Kim o? Kim o Zeyna? Kim geliyor Zeyna? Kim geliyor Zeyna? Aleykümselam. Zeyna tamam.
Hayır çünkü. Daha demin seslendirdi ya abi. Direkt şey yapıyor. Avlayarak geliyor amına. Ama gezme hakkı yok mu abi?
Yanımızda abi.
Karnesini göster.
Karnesi yanımda abi, göstereyim.
Ver karnesini.
Nasıl abi?
Karnesini ver.
Tamam al şunu cebimden, tut şunu. Al şunu. Abi her şey tam köpeklerin. Yasak. Ver şunu ya. Ya işte polislerin bir şeyden bilgisi yok, gördün mü? Köpek gezdirmek yasakmış. <laughs>
Var mı?
5100 bilmem kaçıncı kanunda köpek gezdirmek yasak.
Parkta, burası park mı amına koyayım? Park mı?
Hayır, parkla alakası yok, köpek gezdirmek yasak diyor.
Salak oğlum bunlar. Siktirsinler gitsinler amına koyayım.
Hayvanlar ölüyor ama.
Hadi gidelim şuradan ya.
Beko çekiyor mu lan o? Atma diş atma atma.
Hadi götür Ozi.
Tamam aga geçin önden.
Köpek gezdirmek yasak. Şaka gibi ya. Hayır Zeyna. Ananı sikeyim, gidiyorum gidiyorum. <laughs> Hadi Zeyna. Zeyna. Evet, olaylı günlerden gene selamünaleyküm. Viski yavaş. Zeyna. Yavaş kızım. Aferin benim kızım. Zeyna. Al bunlara ceza yazsınlar. Hayır Zeyna. Zeyna kenara gel. Yavaş kızım. Zeyna. Yok. Mahalle başına gidelim ya. Zeyna mı? Yavaş düşersin ha. Zeyna. Sinirlendi o Sibirya kurduna, bundan çıkarıyor önceden. Zeyna yavaş. Hadi.
Hı. Ya hayır ya, adamın bir şeyden haberi yok ki. Dedi ya 5000 bilmem kaçıncı kanunla köpek gezdirmek yasak diyor. Irk da söylemiyor. Köpek gezdirmek yasak diyor adam. Hadi Zeyna. Hadi. Zeyna. Buraya gel. Buraya gel. Zeyna. Gel. Gel buraya. Otur oraya Zeyna. Otur. Aferin sana.